Evet sevgili izleyenler, devam ediyoruz Yeni Güne Merhaba'ya. Ee, Profesör Doktor Erkan Tarhan hocamla birlikteyiz ve bugün sinüzit konusunu konuşuyoruz. Hemen herkesin bilgisi var hocam, değil mi? Yani <laughs> e, birçoğumuz bu konuda kanaat sahibiyiz. Hatta muhtemelen internetten edindiğimiz doğru ya da yanlış e, pek çok bilgi de var. Şimdi önce bir belirtilerinden başlayalım. E, çok klasik toplum arasında bilinen işte yüzde ağrı, biraz baş ağrısı, bir geniz akıntısı diyebiliyoruz. Ama sizin az önceki ayrımı belki tekrar e, söylediğiniz şeyi vurgulamakta fayda var. İki tipi olduğundan, akut ve kronikten bahsetmiştiniz.
Kronik tabii. Hı hı.
Belirtiler her ikisinde de aynı şekilde mi seyrediyor?
Şimdi burun tıkanıklığı olmadan sinüzit olmaz.
Hmm.
Yani eğer birinin burnu açıksa, nefes rahat alıyorsa onda sinüzit yoktur.
Hı hı.
yüzde doksan oranda. Burun tıkanıklığı en sık görülen birinci belirtidir.
Hı hı.
İkinci belirti burunun önünden veya genizden akıntıdır.
Hı hı.
Bu akıntı e, bakteriyel olan, yani viral olmayan, nezle grip gibi olmayanlarda sarı, yeşil, pis bir koyu akıntı şeklindedir.
Hı hı.
Baş ağrısı vardır. Baş ağrısı daha çok yüzün ön tarafındadır. Öne eğilmekle artar.
Hı hı.
Basınç olur.
Hı, evet.
Yüzde basınç hissi olur. Ee, tabii baş ağrılarını bir burada bir nokta koyup söylemek lazım. Tüm baş ağrılarının yüzde otuzu sinüzittendir.
Hı
yüzde yetmişi sinüzitten değildir. Yani şimdi siz gerildiniz, yoruldunuz, aç kaldınız, işte belli dönemlerde oluyor. Baş ağrısının yanında bulantınız var.
hı. Hı.
Tek taraflı şiddetli bıçak saplar gibi. E bu sinüzit değil gibi.
Bu migren ağrısına çok benzeyen bir ağrı. Peki sinüzit migreni tetikler mi?
Migren tabii ki tetikleyebilir. Ama hani ikisi ayrı kulvarlarda.
Hı hı.
Hani bizim halkımız başı ağrıyan sinüzit oldum diye geliyor. Yani çoğu da çıkmıyor, ben size söyleyeyim yani.
Evet. Hı hı.
Çoğunda sinüzit çıkmıyor baş ağrılarının. yüzde otuzunda sinüzit var. Onun dışında koku alma zorluğu, koku almada azalma.
Hı hı.
Ee, bunlar hani kardinal en önemli semptomlar bunlardır. Ee, eğer sinüzit sağa sola yayıldıysa gözde şişme falan olabilir. İşte bu menenjite kadar gider. Sinüzit çok tehlikeli bir hastalıktır.
Evet. Hmm.
Sonuçta
Biz e, hafife alıyoruz ama.
tabii yani tam yüz e, çocuklarda çok kolay olur.
Hı hı.
Göze vurur, beyne vurur, menenjit yapar.
Hı.
Tehlikelidir sinüzit. Onun için yani eğer sinüzit varsa tedavi edilmesi gerekir. Tedavisi de vardır.
Evet, e, daha çok bunu gördük.
Tedavisi vardır yani sinüzitin.
Yani çok e, aslında keskin olarak belki toplumda hani sinüzit nüksediyor ama bir türlü de tedavi edilemiyor gibi bir algı var. Tedaviye birazdan geçeceğiz ama e, siz en azından rahatlıkla doğru teşhis koyduğunda tedavi edebiliyoruz diyorsunuz, değil mi hocam?
Evet, yani şimdi sinüzit doğası gereği devam eden bir prosestir. Ne demek istiyorum?
Hı hı.
Ben size sinüzit tanısı koydum. İlaç verdim, sinüsünüz geçti. E bir daha olmayacak diye bir şey yok. Tedavi tekrarlama ihtimali bazılarında vardır.
Evet. Hı hı.
Şimdi sinüzitlerde yani akut olanları anlattık. Bunlarda zaten cerrahi müdahale sağa sola yayılmadıkça gerek yok.
Gerekmiyor. Evet.
Bunlarda nezle, grip, salya sümük, böyle su gibi akıntı varsa bunlarda zaten antibiyotik gerek olmadığını söyledik.
Hı hı.
Bu akut olanlar. Eğer akut ol, olup da işte Akıntının rengi sarı, yeşil, ağız kokusu var, baş ağrısı, ateş, işte onlar bakteriyel, onlar antibiyotikler ve uygun bazı tedaviler vermek lazım. Şimdi geniz akıntısını, tabii herkes geniz akıntısından bahsetti biraz evvel.
Evet.
Ee,
Geniz akıntısından önce bir virgül koyup izleyicimizin sorusunu alalım mı? Sem-, e, Semra Özcan Ankara'dan ulaşıyor. Hoş geldiniz Şem-, Semra Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ya ben doktora bir geçen bir ay önce gitmiştim doktora. Doktor da üfleme testine falan girdim. Orada e, grip, e, şey dediler, astım başlangıcı hani dediler.
Hı hı.
Fıs fıs verdi böyle bir tane. Onda hiçbir faydasını şeyini görmedim.
Hı hı.
Hala geniz akıntım devam ediyor ve gıcık yapıyor yani Ge- geceleri genellikle.
Evet, evet.
Bazen de ev tozunda falan da böyle şey oluyorum.
Hı hı.
Rahatsız oluyorum. Ne yapmam gerekiyor? Kulak burun boğazıma gitmem gerekiyor.
Hı hı.
Ciğer film falan çekildi, o normal. Kan testi de yapıldı. İltihap falan yokmuş onda da.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor? Bir fikir sorayım dedim ben de.
Peki efendim, çok geçmiş olsun. İyi günler diliyorum size.
Sağ ol, teşekkürler, iyi günler.
Hoşça kalın. Buyurun hocam.
aslında tam söyleyeceğim şeyi Semra Hanım bana sordu.
Evet, evet.
Tam söyleyeceğim şey de geniz akıntısı. Şimdi geniz akıntısı normalde hepimizde var. Olmayan hiç kimse yok. Çünkü sinüsler biraz evvel söylediğiniz içi boş yapılardır.
Hı hı.
Dört takım halindedir.
Hı hı.
İşte vücudun başın ağırlığını azaltır. Konuşurken rezonans, yani sesimizin daha iyi çıkmasını sağlar.
Hı hı.
Ee,
Zaten hemen sinüzitle birlikte aslında seste bir farklılık oluyor değil mi?
ses düşer tabii.
Biz onu fark edebiliyoruz yani.
Tabii ki koku almamıza faydası olur.
Evet.
Vücudun e, koruyucu hücrelerindendir, organlarındandır. Bir sürü sekresyon yaparak burnun içindeki o mikropları tutar ve biz onları yutarız farkında olmadan.
Hı hı.
Yani normalde hepimizin günde beş yüz altı yüz cc kadar, yani yarım litre kadar geniz akıntımız olur.
Hı hı. Litre kadar. Evet.
Hepimizin var bu, olmayan yok.
Hı hı.
Ha, kimisi bunu hisseder. Hissetmesinin nedeni artmış geniz akıntısı olabilir. Geniz akıntısı ne zaman artar?
Hı.
Şimdi Selma Hanım o kadar güzel anlattı ki ne dedi? İşte benim de toza karşı oluyor.
Hı hı.
Dışarı çıkınca öksürüyorum. Bu alerji yani. Ha, bu sinüzit değil söylediği şey.
Hı hı. Evet.
Ha, alerjide de normalden çok daha fazla sinüzit olur burun tıkandığı için.
Hı.
Yani hanımefendinin söylediği tozda hapşırıyorum, aksırıyorum, geniz akıntım var. Bu artmış akıntıların birinci sebebi alerjidir yani.
Hı hı. Hı hı.
Alerji tedavisi yapılacak hanımefendiye. Tabii ki sinüziti var mı diye bakılacak.
Hı hı.
Bunun işte muayene metotlarının tanısını anlatalım isterseniz. Tam artık yerine geldi.
Lütfen.
Öncelikle bir buruna bakıyoruz. Biraz evvel bu alışveriş merkezinde konuşan bir beyefendi vardı. Konuşurken burun tıkalı. Ya belli ki burun eğriliği var.
Evet.
Yani nefes alamıyor beyefendi.
Hı.
Yani şimdi eğer siz burnunuz kemiği kıkırdağı eğri, burun etleriniz şiş, alerjiniz var.
Hı hı.
E sinüzit olması ne yapsın yani? Tabii ki olur.
Hı hı hı. Evet.
Yani altta yatan zemini, yani biz bir işi parça parça çözmeyiz. Yani ne varsa onun hepsini çözmemiz lazım.
Hı hı.
Yani eğer alerjiniz varsa alerji tedavileri yapılacak. Alerjinizin olup olmadığı artık çok kolay anlaşılıyor. Hem bu cilt alerjileri artık kandan da bakılabiliyor. Oradan anlaşılabiliyor. İşte e, solunum fonksiyon testleri, bu hava üfledim dediği şey, o yapılabiliyor. E, buradan bir alerji işi var mı yok mu anlaşılıyor. Hem bunun alerjinin tedavileri var. Göğüs hastalıkları da yapıyor, alerji klinikleri yapıyor. Biz de yapıyoruz. Yani sadece diyelim çimen alerjiniz var. Onun aşısı var, aşı tedavisi var mesela. O işin o kolu.
Hı.
Ha, bizle ilgili kısmı mekanik bir problem varsa, kıkırdak eğriliği var, kemik işte düşmüş, çarpmış eğri.
Hı hı.
Onu düzeltmemiz lazım yani. O ilaçla düzelir mi? Mümkün mü böyle bir şey?
Hı hı.
Düzeltmemiz lazım. E, burun etleri çok şiş. E, onlara radyo frekans denen burun etini küçültme operasyonları yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer gerekirse tabii. Önce başka ilaçlar veriyoruz. Alerji ilaçları veriyoruz. O burun etlerini küçültecek. Ha, küçülmezse o zaman artık bu böyle olmuyor.
Hı hı.
Hani hem kemiği, kıkırdağı hem de burun etlerini küçültüyoruz. E, hastanın geniz eti var, büyümüş geniz eti var, nefes alamıyor. E çocuk şimdi çocuklarda biraz evvel onun için geniz etini önce anlatmak istedim size.
Hı hı.
Yani büyümüş geniz eti varsa sürekli sinüzit atağı geçirir çocuklar.
Hı hı.
E siz sadece geniz Evet, yani siz sadece geniz etini alarak çocuğun sinüzitini tedavi edebilirsiniz.
Dolayısıyla artık orada bir kronikleşme de söz konusu değil mi? Hı hı.
Onu demek istiyorum.
Hocam yine bir telefonumuz var. İzleyicimize dönelim. Mehmet Selim Bey Van'dan ulaşıyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Ee, iyi günler. Hocama bir sorum olacaktı mümkünse.
Çok sağ olun. Hı hı, buyurun.
Şimdi e, çocuğu doktora götürdüm. Yani bana bademcikleri olduğunu söylediler.
Hı hı.
Birkaç doktor alınması gerektiğini söylediler.
Hı hı.
E, yalnız bir tane e, doktor e, bana dedi ki işte e, yararlı bir organmış, alınması, alınmaması lazım dedi. En sonunda işte alınmamasına karar verildi.
Hı hı.
Yalnız sinüziti var, onun için ilaç verdi. Yalnız hocam az önce ben baktım da hani bademcik apne yapıyormuş. Çocukta da hani bu sürekli tekerrür ediyor yani uykudayken.
Hı hı.
Şimdi sinüzit de aynı şekilde yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu sormak istiyordum.
Hı hı.
Bir ikincisi de sorabilir miyim?
Peki efendim. Buyurun. Tabii tabii buyurun.
Evet. Ee, şimdi bende de aynı şekilde sinüzit var.
Hı hı.
Sürekli genizim, e, geniz akıntısı oluyor ama yani çok affedersiniz dışarıda herhangi bir akıntı yok.
Hı hı.
Sadece aşağı doğru yani gıcık yapıyor benim boğazımda.
Evet.
Şimdi bunun için ameliyat gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ben hocama da onu soracaktım.
Hı hı.
Çok doktora gittim. Hep ilaç verip geçiştiriyorlar yani.
Hı. Hı hı.
İlaç geçtikten sonra da aynı şekilde devam ediyor. Yani burun akıntısı bende hiç olmuyor. Yani ameliyat edilecek düzeyde de değil benim sinüzitim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söylüyorlar. Acaba ne olur? Yani bir, bunun herhangi bir şeyi var mı yani?
Peki efendim. Çok geçmiş olsun.
Tamam.
Hocam cevaplayacaklar. İyi günler diliyorum size.
Tam iyi günler. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Teşekkür.
Hocam buyurun e, ve son üç dakikamız e, bu arada tedaviye de değinmiş olalım.
Hmm. Asıl önemli olan kısma şimdi geçeceğiz o zaman.
Evet.
Yani biraz evvel apneden bahsettik.
Hı hı.
Apne varsa ameliyat şarttır. Bademciğin alınması şarttır. O çocuğa zarar verirsiniz apne varsa.
Hı hı.
Beyefendiye gelince cerrahi tedavi gerekir mi? Soru bu.
Hı hı.
Şimdi tanıyı doğru koyarsak Zahide Hanım tedavi de yaparız. Bu kadar açık.
Evet.
Yani sizin geniz akıntınız vardı, alerjiniz varsa siz ameliyatla falan zaten düzelmezsiniz veya antibiyotikle de düzelmezsiniz yani.
Hı hı. Hı hı.
Yani alerjiniz varsa alerji tedavisi...
Hocam hatta bazı alerji ilaçları bile yeterince kafi gelmeyebiliyor.
E tabii yani.
Çünkü hani teşhis edilmediği zaman neye alerjiniz olduğu, siz çok genel bir ilaç kullanıyorsunuz.
Tabii.
Etki düzeyi de düşüyor yani, öyle değil mi?
Ya tabii. Ev tozu alerjiniz var.
Evet.
Oturduğunuz odada halı var.
Halı var, yatak başlığınız var, orada kadife var.
Küf alerjiniz var.
Ha, bütün tozu topluyor.
Evet. Küf alerjiniz var. Orada çiçekler var. Değil mi?
Hı hı.
Gibi. Yani alerjide birinci şey zaten ajandan kurtulmak.